Tanıtım olacaktır. Çünkü bakın. Tahmin edemezsiniz ama neyse söyleyeyim. Bu Squid Game 3'teki anahtarlar ve bıçakların oyunu. Bakın şurada düğmeler var. Düğmelerle açacağız kapıları. 3 anahtarlı olmayacak. Alttan giriliyor bakın. İlk çıkış burada. Böyle düğmeyi neden koydum göstereyim. Böyle. Sonra gardiyanlarımız da bunları kırıp gidecek. Labirent yaptım. Burası ikinci çıkış. Buraya yine düğme koyacaklar ve çıkacaklar. Çıkacaklar. Sonra yine gardiyanlarımız kıracak. Bir dahaki videoda da jump rope yapacağım. Yani ip atlamayı yapmaya çalışacağım. Bakın bu da çıkış 3. Baksanıza. Bunları bir günde zar zor yaptım. Burası katillerin girişi.
Aslında geçini de göster.
Bunlar onların kılıçları. Şunu kırayım da. Sonra ikinci kata çıkış. Merdiveni de hazırladım. Lan sizi durun bir. Arkadaşlar şunları bir kestim, tamam mı? Burası dördüncü çıkış. Bu odayı da pembe yaptım. Yine. Ve sıradaki oda da burada. Bu ikinci kata çok uğraşamadım. İlk tuzak odası bu. Şöyle. Lan. Çok güzel oldu. İlk tuzak odası bu. Başka tuzak oda yok. Burası da 5. çıkış. Odalara müzik kutularını ekleyeceğim şimdi. Onu da size yapayım dedim. Müzik. Sarı bir tane ekleyeceğim. Çünkü neden olmasın?
Bunun sesi gelmiyor. O yüzden kırıyorum. Hadi arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu sadece bir tanıtım oldu. Bunun videosunu beraber çekeceğiz. Çok güzel olacak. Ve bir sonraki videoda da şey yapacağım. İp atlama yapacağım. Ondan sonra mingle ama dönmeyecek tabii. Biz döneceğiz. Ya da maden arabalarıyla koyabilirim. Bence güzel bir seçim. Hadi görüşürüz. Bye bye.